Kapılar kapatıldı, prangalar bir kenara atıldı. Hücreler lüks eşyayla döşendi. Avustralya'nın en büyük hapishanelerinden Pentridge cezaevi lüks otele dönüştürüldü. Oteldeki on dokuz lüks süitin her biri beş hapishane hücresinin birleştirilmesiyle oluşturulmuş. Otel odalarına girmek için ise hapishanenin orijinal hücre kapıları kullanılıyor. Avustralyalı yetkililer firar olaylarını engellemek için güçlendirilen duvarların yıkılmasının kendilerine büyük zorluk çıkardığını söylüyor. Her bir hücre duvarının yıkılmasının iki hafta sürdüğü ifade ediliyor. Hapishanenin avlusu da bahçeye dönüştürülmüş.
Here at Pentridge is one of adaptive reuse. The owner has had a vision here to create something really special, rather than, like so many developments, knock down and start again.
Birçok yeni projede olduğu gibi her şeyi yıkıp sıfırdan başlamak istemedik. Buranın tarihini de korumak istedik.
They really wanted to preserve the unique history here with, uh, with an experience quite unlike any other.
Ziyaretçiler için cazibesi de buradan kaynaklanıyor.
bin sekiz yüz elli bir yılında inşa edilen Pentridge Hapishanesi yaklaşık yüz elli yıl boyunca açık kalmıştı. Koridorlarının toplam uzunluğu altı kilometreye ulaşan hapishanede Avustralya'nın en azılı suçlularından Ned Kelly de yatmıştı.